Eylül, ne oldu kızım? Gel içeri.
Sen içeri git. Ben annemle konuşacağım.
Kendine gel evladım, kendine. Biz karı kocayız. Gizlimiz saklımız yok. Değil mi kız Mesude?
Öyle olması lazım. Değil mi Kemal?
Evet. Bir derdi varsa anlatsın. Aile meclisinde çözelim. Lütfen yani.
Ne ailesi ya? Sizin hiç utanmanız yok mu? Her gün yeniden beni rezil ediyorsunuz. Ya senin bu kocan Serkan'ın annesine şantaj yapıyormuş.
Hop hop. Orada dur. O işler öyle değil. Sen bunları tanımazsın. Bak sakın onlara güvenme. Onlar ne canavar ruhlu insanlardır bilmezsin sen. Vallahi de billahi de seni öldürüp bir kenara atıverirler.
Ne diyorsun sen ya?
Ben bir baba olaraktan görevimi yerine getirip uyarımı yapayım da sonra Kemal demedi demeyin.
Ya sen sus! Kimse senin kadar aşağılık olamaz.
Ah, buyur Mesude Hanım. Evladımın ağzının payını ben kendim veririm diyordun. Al, gene hakaret ediyor bana. Eğer ki ben susuyorsam asaletimden susuyorum. Ah, al. Şimdi kendin uğraş basa bir kızınla. Ha!
Eylül, ben de gıcık kaptım. Ama Kemal abin öyle uygun görmüş.
Sen hiç ona laf etme zaten. Hep onu koru anne.
Kızım bak. Bir şeyden şüpheleniyorum. Eğer ispat edersem Kemal abim benim için bitmiştir.
O ne anne? Neyden şüpheleniyorsun? Ben sana bu adam beni taciz ediyor dedim. Sen ondan şu kadarcık şüphelenmedin de.
Of! Başlama yine. Benim o konuda bu adama güvenim tam. Senin çocuk aklına inanacak değilim.
Bir gün inanacaksın ama o zaman her şey için çok geç olacak anne.